Abim özellikle tüm oyun kuşu sever abi kardeşlerimize herkese selamlar olsun. Bu akşam bu cumartesiye hafta sonuna dediğimiz gibi yine bomba kuşlarla karşınızdayız. Abi böyle efsane bir takım beyaz incimiz burada var. Böyle görmüş olduğunuz gibi bunları yukarı kümesten indirdik. Ve bir takım beyaz incimiz de böyle burada var. Ondan sonra abilerime söyleyeyim. Burada kısaslı kümesimiz var abi. Kısaslıdan kalan kuşlarımız. İki takım da kendimize ayırmışız. Kısaslılardan iki takım da kendimize ayırdık. Özel sahiplendirdiğimiz takımlar da oldu. 2, 4, 6, 8, 10. Şöyle burada da bir 5-6 takım kuşumuz kısasımız çıkar abi. Öyle üstten geçeceğim. Akşam yayında ne olacağını abi kardeşlerimiz bilsin. Abi bu takım çok efsane bir takımdır. Ferhan Bingöl abimizin kuşlarından, bu kuşların neslinden soyundan yerinde kendi canlı gözümüzle de izleyip seyretmişiz abi. Kuşlar ikisi de sökük, ikisi de uçar oynar bir takımdır. Genç bir takımdır. Uzun metrajlı kuşlardır. Alan abi kardeşlerimiz uçursun. Burada yine çok efsane bir takımımız var. Böyle bir kara oğlan erkek komando. Allah ısrar etsin. Bu kuşu böyle takla atmayan kuşunuza vurun abi. Kanatları makasıdır. Bu kanatla bile hayvan yine ayakta uçar oynar. Dişimiz de böyle güzel bir kara kirli bir dişi. Havai oyunda bir dişi. Son dörtte alan abi kardeşlerimiz böyle bu dişi uçursunlar. Erkeği takla atmayan kuşumuza vursunlar. Yine burada bir efsane bir takımımız var. Yine erkek hazır. Erkeğimiz biraz fazla uçar. 3,5-4 saat arası uçar, oynar. 5-6 taklalı efsane bir takım da bir arabamız var. Bir de bir yanar döner dişimiz var. Yanar döner dişi abi kıyılıp uçurulmamış, tüyde olmasına rağmen çok güzel bir dişidir. Akşam canlı görseniz daha çok seveceğiniz bir takımdır. Hacı Ahmet Aykul abimizin analarından dün iki takım sahiplendirdik. Bir takım kuşumuz kaldı. Hacı Ahmet Aykul abimizin analarından böyle efsane bir takım alamız var. Avrupa'ya gelelim. Bak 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 bak. Avrupa'ya dikkat dikkat. Burada da yine bir takım Arap'ımız var. Bu Araplarımız kısaslardan değil. Bunlar İngiltere'den gelme. Zeki Neyiş ve Taşlamacı Bülent abime ait olan kuşlar. Bunlar İngiltere'de, Ağrı'da şampiyonluk almış, derece yapmış kuşlardandır. Bu takım çok efsane bir takımdır. Bu takımı da burada memur bir abimize sahiplendirmiştir. Kendisi hep yayınımızdadır. Yerden yana sıkıntısı olduğu için bu takım gelmiştir. Bu takım çok efsane bir takımdır. Bilginiz olsun. Kısasılar da öyle. Burada Allah gani gani rahmet eylesin. Kuyumcu Mustafa Alpay abimizin zil Araplarından böyle bir takımımız var. Kuşlarımız ikisi de ayna kuyruk bir takım.
Hani bunlar bizim oyun kuşları gibi oyunları fazla uzun değil ama bunlar böyle yer kuşu değil. Bunlar da kendilerine göre taklaları, seferleri vardır. Yine burada Hacı Ahmet abimizin kuşlarından kalanlar var. İçinde bir iki tane satılmış abi. O yüzden biz bildiğimiz kuşlara geçelim. El Allah ısrar etsin abi. El Allah ısrar etsin. Yine Hacı Ahmet Aykul abimizin kuşlarından böyle efsane bir takım gökbeneklimiz var. Burada çok efsane bir takım böyle ayna kuyruk püskü renklerimiz var. Kuşlarımız ikisi de ayna kuyruk. Burada çok efsane bir takım perçemli mavimiz var abi. Hani var da var. Bak burayı unuttum. Burada çok güzel Mardin Kızıltepe'den gelme şekerilerimiz var. Bozlarımız var. Abi görmüş olduğunuz gibi abi öz kaliteli kuşlarımız var. Kalite isteyen abi kardeşlerimiz gelsinler. Bugün de Allah'ın izniyle elimizdeki olan kuşları sahiplendireceğiz. Derneğin üstünde üst katı tutmuşuz. Orada kümes mümes yapıyoruz. Festival için, federasyon için de çalışmalarımız var. Böyle kaliteli kuşlarımız var. Hele paylaşımları o yüzden üstten geçiyorum. Bilginiz olsun. Baba da duraktadır abi. Baba da duraktaki kuşlarla ilgileniyor, uçuruyor, izliyor. Hasta olan kuşlar var orada, onlarla ilgileniyor. Ben hemen kuşları üstten geçiyorum. Bu mavimiz ve bu püskürengimiz Cabbar amcanın kuşlarındandır. Mardin hakem heyetlerinden değerli amcamız Cabbar amcanın kuşlarından. Geriye kalan iki tane yanar döner. Bu Arap ve bu sabuni. Bunlar da teknik direktör Nurettin Duruel abimize ait olan kuşlardır. Abi böyle gerçekten seçmece, itinayla seçilmiş kuşlarımız var. Hele bu kısaslarımız. Allah ısrar etsin yani. Vallahi en özleridir. Hani kuşlar zaten yerde olmasıyla kendilerini her türlü gösteriyor. Anlatmaya gerek yok. Bize geçtiği yer de bellidir. Siverekli Mahmud amcadan geçmedir. Bilginiz olsun. Buyurun abi. Alan abi kardeşlerimiz bugün gerçekten böyle kaliteli kuş sahibi olurlar. Damar sahibi olurlar. Bilginiz olsun. Hele bu beyaz inciler zaten abi.
Efsane.
Dünya efsanesi abi, dünya dünya. Harbiden de efsane bir takımdır.
Herkes alamaz.
Ha, vallahi herkes alamaz. Herkes de bu kuşların hakkını veremez. Bilginiz olsun. Efsane şahane de bir takım burada. İki takım hatta. Beyaz incilerimiz var. Daha kümeslerimiz var. Daha kuşlarımız var. Bunlar görünen bir kısım olsun. Gerisi de akşama sürpriz olsun. Bu akşam tüm oyun kuşu sever abi kardeşlerimizi, ailemizi mezatımıza bekliyoruz abi. Her zaman dediğimiz gibi bizden alışveriş yapan abi kardeşlerimiz gerçekten yanımızda olan, gerçekten bize değer kıymet veren abi kardeşlerimiz İllaki illaki karşılığını alırlar. Elimizden geldiği kadar yardımcı oluruz. Ama bir insanın menfaatçe selam vermesini de anlarız. Dostça selam vermesini de anlarız. Biz o dilin titreyişinden vermiş olduğu, yaşamış olduğumuz şeylerin tecrübesi var. Allah'a emanet olun, selametle kalın. Benim ne demek istediğimi zaten anlayanlar anladı. Anlamayan abilerim zaten onlar hiç duymamazlıktan gelsinler gelsinler. Buyurun abi. Kalite kuş isteyen abi kardeşlerimiz varsa Emin Yahşi'den şaşmasınlar. Emin Yahşi'nin kapısı herkese açıktır. Gelen ağırlanır, giden uğurlanır abi. Ne gelip gidip de tekrar geri gelen abi kardeşlerimiz de oldu. Buyurun abi. Eda ediyor ama. Eda ediyor, bu beyazların üstüne beyaz yok. Abi Türkiye'de, bu dünyada bu beyazların üstüne beyaz yok abi. Olan da bu kuşlar kadar güzel olur. Buyurun abi. Buyurun. Bende var diyen abi kardeşlerimiz de geçsinler bizle iletişime abi. Buyurun abi. Allah'a emanet olun. Selametle kalın. Kendinize iyi bakın. Akşam 23.00'da YouTube'da Emin Yahşi Canlı Mezat kanalında görüşmek dileğiyle. Selametle kalın abi.